Yaprağın ölümü. Bu mevsim de böyle geçti. Sararıp soldum yine. Yazın o ihtişamından kalmadı eser yine. Ağaç olmak ne acı. Sonbaharda ölür, gözü önünde yüzlerce yavrusu. Aldanma zahire, sanma ki öldüm, görürsün baharda, var mıymış ölüm? Zannetme ki dört mevsimdir bir ağacın ömrü. Bir perdedir ölüm, kapalı gözlere. Bir ağaç senelerce ölür ölür dirilir. Bunu herkes de bilir. Orman bağırır bağırır, tellallar çağırır. Ölüm yok, yok ölüm. Dirilir baharda ağaçlar. Ölülere can üfleyen nisan yağmurlarıyla dirilir cümle nebat. Çatlar tohum, uyanır toprak. Çatlar tohum, uyanır toprak. Zannetme ki dört mevsimdir bir ağacın ömrü. Bir perdedir ölüm, bir perdedir kapalı gözlere, kapalı gözlere.